Bu nasıl?
Vasilius. Nasıl olmuşum? Sabahtan beri nedimelerim etrafımda pervane oldular. Senin gibi büyük bir komutanın ve Tekfur'un karısına yakışan gelinliği bana dikiyorlar.
Çok güzel olmuşsun. Çok. Gördüğüm en güzel gelin olacaksın. Sana bir an evvel kavuşmak için sabırsızlanıyorum.
Efendim,
Ne var?
bir mesele var.
Sırası mı?
Efendim, mühimdir.
Ne var ne?
Komutanlarımızı öldüren hainler.
Yakaladınız mı?
Efendim, son anda kaçtılar, yakalayamadık.
Nasıl? Nasıl kaçtılar, nasıl?
Efendim, farklı kıyafetler bulmuşlar. Son ana dek fark edemedik. İçeriden destek almış olmalılar. Araştırıyoruz. Takipteyiz.